Beyaz Baykuş'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere G T A beşe nasıl online girebilirsiniz onu anlatacağım. Dilerseniz videomuza geçelim. En baştan teker teker anlatacağız arkadaşlar. İndirdiniz. Böyle bir ekran sizi karşıladı G T A beşe giriş yaptığınızda. Bakın sağ üstte yeni üyelik oluşturum var. Ona basacaksınız. Bunları kabul edin. Next diyoruz. Ve böyle bir ekran karşıladı. Büyütelim. E-mailimizi yazıyoruz en üstte. Şifreye geleceğiz arkadaşlar. Şifremize bir büyük harf, bir küçük harf ve bir tane sayı olması lazım. Şifreyi tamamladık. Nickname'inizi yazıyorsunuz. Doğum tarihimiz. Bunları doğru girin arkadaşlar. Türkiye zaten. Buradan kabul ediyorum diyorsunuz. Robot değilime basacaksınız. Şunu kabul etmenize de gerek yok. Şu anda her şeyimiz tamamlandı arkadaşlar. Ve next diyorum. Evet, böyle bir e, sayfa bizi karşıladı. Everyone, everyone hepsi tamamdır. Create diyoruz arkadaşlar. Burada hiçbir şey ellemenize gerek yok. Create dedik. Ve e-mailinizi kontrol edeceksiniz arkadaşlar şu anda. Evet, şu anda ben maili onayladım arkadaşlar. Maili onayladıysanız bakın check var burada. Check edecek buradan. Ve evet. Gördüğünüz gibi link account tamamdır diyoruz buradan da. Yani save'lerle alakalı bir şey soruyor. Şu an basın geçsin yani, çok önemli değil. Ve oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdiniz bir story moda, bir o ilk görevleri falan geçtiniz. Ondan sonra oyundan çıkış yapın ve tekrar buraya gelin. Bakın online kısmı var. Online'a basıyoruz arkadaşlar. İlk önce normal story moda girip bir o ilk görevleri geçmeniz lazım. Geçtikten sonra online seçeneği gelecek bu menüye. Hoş geldiniz diyor şu anda arkadaşlar. Ok diyoruz buna. Şimdi arkadaşlar yeni karakter oluşturacağız kendimize. Enter diyoruz.
Kız erkek mi olduğunu gösteriyor burada. Evet, anne baba seçiyoruz. Ya çok şu an önem vermeme gerek yok. Bir tane saç yapalım buna. Tamam ya, şu anlık tamam arkadaşlar. Continue diyorum. Adımızı yazıyoruz. Adımı da yazdım. Gördüğünüz gibi online karakterim artık oluştu arkadaşlar. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar, şu anda online'dayım. Bu şekilde online'a girmiş olduk arkadaşlar. Bakın alta bastığım zaman story moda geçmek için bakın bu en üstteki benim şu an story modum. Şu an yeni başlattığımız için geçemiyoruz. Ama şu en alttaki, yani burası e, online mod demek, demek arkadaşlar. Normal oyun içinden de direkt online moda geçebilirsiniz. Sadece menüden değil. Kolayca online'a girmiş olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Böyle videolar gelecek. G T A beş hakkında çözümlerimiz gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.